Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi beş tane tahta boncuğu ipime geçirdim. Sizlerle harika bir anahtarlık yapacağız. iki, üç tane düğümümüzü attık. İpimizin fazla olan bölümünü kesiyoruz arkadaşlar. Tığım bir yetmiş beş. Biraz yazı, yazısı silinmiş olabilir. Ama söyleyeyim yani. Genelde de zaten bu tığı kullanıyorum ben. Şimdi alttan ipimi alıyorum bu şekil. Ve buraya üç, buraya yedi zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra diğer boşluğa batıyorum. İki tahtanın arasına. Sonra tekrar bir yedi zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde. Yani bütün tahtalarımın arasında yedi zincir çekerek ilerliyorum. Son kez yedi zincirimi çektim. Ve yine başlangıç bölümüme geldim. Yine buradan aynı şekilde batıyorum. Hiç dolamadan tek çıkışta çıkıyorum. Şimdi bunun ilk başladığımız zincirimizin dibine geliyoruz. Hiç dolamadan etmeden buradan alıyoruz ve tek çıkışta çıkıyoruz. üç zincir çekiyoruz. iki, üç ve üçlü trabzan şeklinde çıkıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Burayı sekiz kere üçlü trabzan olarak kapatacağız arkadaşlar. beş, altı, yedi ve bu sekizinci. Şimdi ise üç zincir çekiyoruz tekrardan. Buranın dibine batıyoruz. Ve hemen çıkıyoruz. Burası tamamdır. Şimdi ikinci e, boncuğumuzun olduğu bölüme batıyoruz. Tekrardan üç zincir çekiyoruz. Yine üçlü trabzan şeklinde sekiz kere dolduruyoruz. Yani bütün boncuklarımızın etrafını aynı işlemi yapacağız. Evet, şimdi beş boncuğumun da kenarlarına gittim. Çiçek modelimiz çıktı zaten. Son kez üç zincir çekiyoruz. Ve dibine batıyoruz buraya. Ve tek çıkışta çıkıyoruz hemen oradan. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada otuz zincir çekiyoruz arkadaşlar.
otuz zincirimizi çektik. Şimdi hemen bu köşe bölümüne batıyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi arkaya dönüyoruz. Bir, iki zincir çektik. İpimizi kesiyoruz. İplerimizi her zaman gibi saklıyoruz arkadaşlar. Harika, çok kolay. iki dakikada yapabilecek bir anahtarlık oldu. Hiçbir zorluğu yok. Çok basit yapabilirsiniz. Keserken dikkat edelim. Bakın arkadaşlar, mükemmel olmadı mı? Ben çok beğendim. Bunu çantamızın kenarlarına süs olarak da takabiliriz. Veya bu bölüme, şu andaki yaptığım bölüme aparat takarak anahtarlık olarak da kullanabiliriz. Ama mükemmel bir anahtarlık. Yani tokalarımızda da kullanabiliriz hatta. Bütün her şeyimizde kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi rengarenk model model yapabiliriz. Lütfen arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, kaydetmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.